Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize merhabalar demek istiyorum. İnşallah tüm canlar iyidir. Çok şükür bizler iyiyiz. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim Fatiha suresi ile başlar Mushaf'ta. Ancak iniş sırasına göre ilk inen sure Alak suresidir. Ve ilk ayet de okudur. Yani ikradır. İkra bismi rabbikellezi halak. Evet, burada aslında bugün dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu. Oku hitabı var ve Bismi Rabbik şeklinde bir başlangıç yapılıyor. Bismi Allah yahut Bismi Rahman şeklinde değil. Bismi Rabbik şeklinde. Evet, bir oku emri var. Demek ki okunacak bir şeyler var. Ve okuyacak da birileri var. Yani uluhiyet boyutundan yahut da rahmaniyet boyutundan bir okuma olmayacak, yani olamayacak. Olması imkansız çünkü. O yüzden bu okuma ancak rububiyet boyutundan olabiliyor. Bizler Kur'an-ı Kerim'i okumadan evvel Euzu Besmele'yi okuruz. Ancak okuduğumuz bu Euzu Besmele içinde dikkat ederseniz Alak suresindeki Bismi Rabbi kitabından tamamıyla farklı olarak Bismillahirrahmanirrahim deriz. Ancak buradaki fark yahut da nüans nedir acaba? Euzu Besmele'yi okurken dikkat ederseniz şeyleri, birimleri, yani kimseleri, yani varlık alanında ayrı olarak algıladığımız şeyleri ayrı olarak algılamamıza vesile olan şeytani bilinçten onun, yani Allah'ın rahmaniyeti ve rahimiyeti ile sığınırız. Kimden Allah'a sığınıyoruz bu okumada? Şeytani bilinçten, yani ayrı görmeye vesile olan o bilinçten Allah'a sığınırız ve o sığınmayı yaparken biz Bismillah deriz. Lütfen derin tefekkür edelim. Ancak onun muradı gereği, yani seyir için zorunlu olarak gerçekleşen o murat gereği şeytani bilincin olması zorunlu idi. Ancak Kur'an-ı Kerim'in layığıyla okunabilmesi için bir okuyan ve okunana ihtiyaç var. Ama bilinç olarak Allah'ın rahmaniyeti ve rahimiyeti, yani yer ve göğü bir eden o hakikat bizde dürülü, yani bulut olarak bu alemde görünüyor olsak bile rahmani hakikat, yani gök bilinci bilinç olarak bizde saklı, yani gizli hazine olarak, ancak ilk inen ayet kendisini ayrı zanneden bir birimin Kur'an'ı okumaya başlamasındaki belki de ilk yapı taşı. O yüzden okuma eyleminin gerçekleşebilmesi için ben hissiyle alemde kendini bulan birimin kendi Rabbi boyutundan o okumayı yapması zorunlu. Çünkü hakikatin de Bismi Rahman yahut Bismi Allah şeklinde bir okumanın bir birim tarafından açığa çıkması mümkün değil. İmkan dahilinde değil. Çünkü bu alemde algılanabilir olan her şey yahut da her kimse kendi iradesiyle yahut da isteğiyle hiçbir tecelli ya da oluşta kendindeki var olanları aşikare edemez. Etmez de zaten. Ve alemlerde, yani arşın altındaki bu dualite alanında her ne oluyor ise, her ne yahut da kimse aşikare oluyor ise hepsi onun zatının ilmi ve iradesiyle olur. O istikamette açığa çıkar. Yani kalem çoktan kurumuştur. Yani kaza ve kader kalemi çoktan yazmış yazacaklarını ve o kalem kurumuştur. Ve bu alemlerde açığa çıkanlar da kimseler ve şeyler için bu hükmün dışında asla ve kata olamaz. İnşallah Euzu Besmele'yi okurken oradaki Bismillah manasıyla BİSMİRABBİK manasının bizlere neler anlattığıyla ilgili gönlümden geçenleri sizlere aktarabilmişimdir. Hatam kusurum mutlaka olmuştur. An içinden bir okuma yaptım şu an. İnşallah istifade edilir diyorum. Ve hepinizi canı gönülden, en derinlerimden çok çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.